Merhabalar. Vazodaki Çiçekler adlı programımızla sizlerle birlikteyiz. Konuğum Nihat Erdoğan. Kendisi bir kamu kuruluşunda çalışmakla birlikte e, yazar ve kişisel gelişim uzmanıdır. Hoş geldiniz Nihat Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Bizlerdeyiz çok şükür. Sizi bu programda gördük. Çok daha mutlu olduk. <laughs> İlk konuğumsunuz. Bunun vermiş olduğu bir heyecan, bir güzellik var.
O şeref, o şeref bana ait.
E, ben sizden çok kısa bahsettim ama muhakkak eklemek istediğiniz şeyler vardır. Nihat Erdoğan kimdir?
Tabii ki efendim. Ben e, bin dokuz yüz yetmiş bir Ankara doğumluyum. Bir kamu kuruluşunda çalışıyorum.
Hı hı.
Kişisel gelişim üzerine bazı çalışmalar yapıyorum ve bu çalışmaların sonucunda da Başarının Esrarı isimli e, eser meydana geldi. E, çalışmalarıma devam ediyorum. E, seminerler vermeye devam ediyorum.
E, kitap yazmaya nasıl karar verdiniz?
Kişisel gelişim konularında bazı çalışmalarım olduğunu söylemiştim.
Hı hı.
Bu çalışmalarımı ben de e, okullarda, kamu kurum ve kuruluşlarında seminerler vermek istedim. Ancak bu seminerlerimin nasıl ve hangi yöntemle olacağı hususunda bazı çalışmalar yapıyor idim.
Hı hı.
Bir e, Ramazan ayında Kitap Kültür Fuarı'nda Kocatepe'de yazar Ali Erkan Kavaklı ile e, tanıştım ve kendisine durumu izah ettiğimde bana e, şunu söyledi.
Hı hı.
Bir seminerde ancak ve ancak bir kitabın yirmi sayfasını anlatabilirsiniz ya da bir bölümünü anlatabilirsiniz dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bir kitabı e, çıkartır, bir kitap yazar, bunu e, tüm Türkiye'ye ilan ederseniz kitabınızın tamamından birçok kesim faydalanabilir dedi.
Hı hı. Yani neden daha fazla insana ulaşmasın bu faydalı bilgiler?
Evet, ancak ben kendisine şunu söyledim.
Hı hı.
Peki hocam ben bir kitap yazabilir miyim dediğimde bana söylemiş olduğu şuydu.
Hı hı.
Ben kitap yazabiliyorsam siz de yazabilirsiniz dedi. Bu beni çok motive etti.
Ne güzel. Hı hı.
Bana yol gösterdi. Tabii zaman zaman da yine bana yardımcı oldu. Kendi fikirlerinden, üstadımın değerli fikirlerinden faydalandım.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu, bu e, yola çıktım ve kitabın, kitabım çıktı.
Hı hı. Kulaklarını çınlattık. Bu vesileyle, vesileyle selamlarımızı da gönderelim kendisine.
Evet.
Ee, Başarının Esrarı isimli kitabınızda başarıya giden yolları çok güzel bir şekilde anlatmışsınız. Peki başarmanın ilk adımı, başarıya giden yolun ilk adımı nedir?
Bunu zaten kitabımda da yazdım. Birinci, e, ilk giriş olarak birinci bölümde yazdım. Başarmanın birinci adımı düşünmektir.
Hı hı.
Büyük düşünmektir. Hatta sınırların ötesine geçebilecek derecede düşünmektir. Ancak tabii bu sadece e, insan ben düşünmekle başarabilir miyim? Olmaz. Çalışmakla başarabilir miyim? Olmaz. Okumakla başarabilir miyim? Olmaz.
Hı hı.
Başarmak zaten bunların hepsinin tamamının bir bütünüdür.
Hı hı.
Ancak insan kendisine bir hedef belirlemeli. Tabii bu düşünmeyle alakalı.
Hı hı.
Düşünmeli, hedef belirlemeli, eyleme aktarmalı ve sonucuna ulaştırmalı. Bu yolda hiçbir zaman kendisini atalete atmamalıdır.
Evet.
Kendisini hiçbir zaman başkalarından gelen E, telkinlere kulak asmamalıdır. Hedefine odaklanmalıdır ve hedefini kazanmalıdır. Size şöyle bir kısa bir örnek vereyim. E, bundan yıllar önce Bilkent Üniversitesi elektrik elektronik bölümünü kazanmak isteyen bir öğrenci tek seçenek yapıyor.
Hı hı.
Tek. Bir tane. Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü.
Hedefini belirlemiş.
Hedefini belirlemiş ya da elektrik elektron mühendisi tek hedef. O sene, bundan yıllar önce tabii, o sene okulun bölümü bir kişiyi alıyor.
Hı hı.
Şey, estağfurullah, üç kişi alıyor. Kişi kendisi beşinci oluyor. Tabii başka tercih de yapmadığı için açıkta kalıyor. Bir yıl daha çalışıyor. Bir yıl daha çalıştıktan sonra tek tercih yapıyor ve istediği bölüme giriyor.
Hı hı.
Yani burada söylemek istediğim şey şu.
Sonuçta başarılı.
Tabii yani büyük düşünmeli, insan sınırlarının ötesinde düşünmeli ve düşündüğü, hedefine belirlediği şeyleri hayata geçirmeli diye düşünüyorum.
Hı hı. O zaman sabır da gerekli.
Sabır gerekli. Tabii biz bunu bir öğrenci için örnek verdik. Bunu hayatın her kademesine aktarabiliriz. Yani ev hanımı da başarılı olabilir, kamu çalışanı da başarılı olabilir, bir şoför de başarılı olabilir, sokaklarımızı temizleyen görevliler de başarılı olabilir.
Muhakkak.
Yani herkes başarılı olmak zorundadır. E, nihayetinde e, başarılı olan insanlara diplomalar takdim edilir.
Hı hı.
Başarılı olan insanlar alkışlanır, takdir görürler.
Takdir görürler, evet.
Başarılı olan insanlar hayatta yer bulurlar. Başarılı olan insanlar alkışlanırlar.
Muhakkak.
Siz mesela hiç gördünüz mü e, tembel, pısırık, aymaz, hiçbir işe yaramayan insanların alkışlandığını, takdir edildiğini, toplumda bir yer edindiğini görmediniz.
Yani ki, tabii ki. Yani.
E, dolayısıyla bizim de hayatta yer edinebilmemiz için mücadele etmeliyiz, çalışmalıyız, e, var olabilmek için, e, var olabilmenin gayesini ortaya koyabilmemiz için bizler de arı gibi çalışıp bir şeyler ortaya koymalıyız diye düşünüyorum.
Hı hı. E, şimdi çalışmaktan bahsetmişken eminim yeni bir çalışma vardır gündeminizde.
Tabii şu an bir kitap çalışması içerisine girdim. Çanakkale ile ilgili bir kitap yazmaya başladım. Bu konuyla alakalı olarak da tabii yine tarihçi yazar Ekrem Şama hocamızdan bilgiler aldım. Kendilerinin de mihmandar olduğu bir programda yeni daha ayağımın tozuyla geldim. <clears throat> Çanakkale gezisi yaptık. Bu konuda da çalışmalarımı yürütüyorum. Çanakkale ile alakalı kitabımı da yazacağım.
Çok güzel.
Evet.
<laughs> Peki o zaman bize şimdi burada şu anda Çanakkale'ye dair, onun oranın o manevi ihtişamına dair birkaç cümle söylerseniz çok mutlu oluruz.
Çanakkale'de öncelikle şunu söylemek istiyorum. Neden Çanakkale? Bunu izah edelim isterseniz. Şimdi Turgut Özal merhum Başbakanlığın döneminde Japonya'dan bir grup heyet Türkiye'de inceleme ve araştırmalarda bulunuyor. Bulunduktan sonra eğitim sistemimizle alakalı olarak Turgut Özal'a bir rapor sunuyorlar. Diyorlar ki efendim sizin milli eğitiminizde, eğitim sisteminizde milli bir ruh yok. Bu tabii merhum Özal'ın ve heyetinde bulunan bizim bürokratları soğuk bir duş etkisi yapıyor. Hemen oradan nasıl olur efendim gibisinden sorular yükselince Japon bunu anlatmaya başlıyor. Diyor ki efendim biz çocuklarımızı okula başlamadan önce Hiroşima'ya ve Nagasaki'ye götürürüz.
Hı hı.
Orada ot bitmeyen, yıllardan beri ot bitmeyen yerleri, harabe olan yerleri gösteririz. Ondan sonra da bunu çocuklarımızı alırız. Uçakla yarışır derecede, yarışır derecede bulunan trenlere bindiririz. Yüksek hızlı e, trenlere bindiririz. Yüksek teknolojiyi gösteririz. Robotlar yapan fabrikaları gezdiririz. E, de, gezdirdikten sonra da bunları alır okullarına götürürüz ve kendi tarihi yerinde gezdiririz ve onlara ve onlara şunu söyleriz.
Tarihi yerinde gezdiriyorlar. Aha, yerinde öğretiyorlar.
Eğer siz de atalarımız gibi bu tek yüksek teknolojiyi yakalayamazsanız, önünüze tabii bazı yenilikler katmazsanız, e, siz de bir adım ileri gitmezseniz düşman gelir yine sizi esir eder diye e, raporunu tamamladıktan sonra heyette bulunan birisi efendim bizim Nagasaki ve Hiroşima'mız yok ki diyeceği anda Japon şunu söyler.
Hı hı.
Sizde Nagasaki ve Hiroşima'nız yok ancak sizin Çanakkale'niz var ki bu bizim Nagasaki ve Hiroşima'dan daha etkili.
Evet.
Çünkü sizin e, Çanakkale'de bir ruh var. Nedir bu ruh? İman ruhu, birlik ruhu, dirlik ruhu. Bir diriliş var diyor. Bizim e, Nagasaki ve Hiroşima'da bulunan e, o yıkıntı, harabeler Çanakkale ile eşleştirildiği zaman Çanakkale'de diyor bir metreye bir bin kurşunun düştüğü yer ve kurşunlar havada çarpışmışlar. Ve tabii buradaki Çanakkale'deki bazı deneyimlerini de aktardıktan sonra bizim e, Türk e, heyeti dediğim gibi işte soğuk bir duş etkisi yapıyor.
Hı hı.
Ondan sonra da diyor ki efendim diyor siz eğer çocuklarınıza milli ve manevi ruhu aşılamak istiyorsanız, onların kalkınmasını istiyorsanız, yüksek e, hızlı trenler, uçaklar te, yapmak istiyorsanız, robotlar üreten fabrikalar yapmak istiyorsanız Çanakkale'yi gezdirmelisiniz, göstermelisiniz, onların ruhunu bu insanlara anlatmasınız diyor.
Kesinlikle. Tüm dünya için ibretlik bir destan. Tüm dünyayı şaşkına uğratmış, aklın hayalin almadığı bir destan.
Evet, kesinlikle. Tabii orada şimdi Filiz Hanım bir yokluk var.
Hı hı.
İmkanlar yok ve karşıda bütün dünya devletleri birleşmiş üzerinize geliyorlar.
Hı hı. Düşman çok.
Düşman çok.
Hı hı.
Ve siz bu düşmanın karşısında ne yapabilirsiniz? Bizim askerlerimiz, bizim komutanlarımız, bizim milletimiz, Necip milletimiz hiç düşünmeden vatanını, bayrağını, namusunu savunmak için her şeyini ortaya koymuş ve Cenab-ı Hak da muzafferiyeti nasip etmiş.
Hı hı. Evet, çok şükür. E, bu vesileyle e, şehitlerimizi de rahmetle analım.
İnşallah.
Onlara layık olmaya çalışalım inşallah.
Ve gazilerimizden de vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin inşallah, inşallah. Ee, insan bilmediği konuları okuyarak, dinleyerek ya da uygulamalı bir şekilde e, öğrenir diyoruz, diyorsunuz. Peki öğrenmeyi öğrenmek nedir?
Evet. Şimdi e, öğrenmeyi öğrenmek, insan
Hı hı.
Tekamül ile e, sorumludur. Nedir tekamül? İlerlemektir. Kendi hayatına, kendi düşüncelerine, kendi bilgisine bir şeyler katmak demektir. Ancak her şeyin bir metodu vardır. Ee, öğrenmenin de bir yöntemi vardır, bir metodu vardır. Biz buna şunu söylüyoruz. Diyoruz ki izle, yani sırayla eğer takip edecek olursak maddeler halinde izle, oku, anlat, tekrar et ve uygula diyoruz. Biz bunu işte hayatımızın her anlamında, yani sadece bu aslında bir öğrenciler için e, kullanılmış olan bir metottur ama aynı şeyi biz genelleme yaparak hayatımıza tatbik etmeliyiz diye düşünüyorum.
Genelleme yapabiliriz. Evet. E, şimdi bir kişisel gelişim uzmanı olarak bir insanın e, hayatta yaşam amacı ne olmalı sizce? Ne için yaşamalı?
Efendim şimdi hayatımızda ben ev almak için yaşıyorum, araba almak için yaşıyorum, çoluğumu çocuğumu iyi okullarda okutmak için yaşıyorum, esnafsam onlara iyi bir gelecek temin etmek için yaşıyorum, fabrikalar kurmak için yaşıyorum, e, malıma mal katmak için yaşıyorum.
Hı hı.
Hayır. Biz insan için yaşamalıyız, toplum için yaşamalıyız, doğa için yaşamalıyız ve gelecek için yaşamalıyız. Her şeyden önemlisi, eğer siz bir insana dokunabiliyorsanız insansınız. Bir e, toplumda topluma bir şeyler yapabiliyorsanız insansınız. Örneğin ben mesela bazen e, zaman zaman e, sosyal medyadan, gerek haberlerden, televizyondan bunu izliyoruz. İş adamı doğup büyüdüğü topraklara fabrika dikti. İşte burada insanların e, geçimine, insanların ekmek yemesine, evine, çoluğuna, çocuğuna süt götürebilmesine, ekmek götürebilmesine eğer faydalı olabiliyorsa, bir şeyler yapabiliyorsa ne mutlu ki onlara.
Yani işin aslı faydalı olabilmekte.
İşin aslı insana faydalı olmaktır, onların ruhuna, gönlüne dokunabilmektir.
Dolaylı olarak da mutlu eder zaten kişiyi.
Evet, insanın insanın hayatı bu olmalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
İnsana, insanın dokunmak diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Doğru, doğru söylüyorsunuz. Şimdi sizi burada <laughs> konuk etmişken şunu da öğrenmeyi ben çok istiyorum. E, kişisel gelişim anlamında e, kişisel gelişimin olmazsa olmazı e, değerlerden birkaçını bize söylerseniz.
Şimdi ona geçmeden önce isterseniz ben şunu söylemek istiyorum. Başarının Esrarı isimli eserimizde, yani niçin başarının esrarını ön plana çıkardık? Dedim ya, şimdi bir iki ayet söyledikten sonra bir iki hadis-i şerif söyleyeceğim. Bunlar bizim hayatımıza ne tür bir ışık tutmalı ve biz yaşadığımız süre içerisinde neyi kendimize rehber edinmeliyiz.
Evet.
Bakınız mesela Necm suresi otuz dokuz ila kırk birinci ayetlerde doğrusu insana çalışmasından başka bir şey yoktur ve çalışması yakında görülecektir. Sonra ona karşılığı tastamam verilecektir.
Bir başka ayette ise öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul. İnşirah yedi.
Boş durmak yok.
Boş durmak yok.
Boş durmak yok. Bize verilen e, mesaj bu.
Efendim, bize verilen mesaj bu.
Hı hı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da öğrenip amel eden ve öğrendiklerini hayatına tatbik eden kimse semavat aleminde hayırla yad edilir diyor. Yine hani siz de bilirsiniz, hiç ölmeyeceğini zanneden biri gibi çalış, yarın ölecekmiş gibi de tedbirli ol diye Peygamber Efendimizin de hadis-i şerifleri var.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi bizim e, Allahü Teala'dan almış olduğumuz e, emir ve yasaklar bize neyi gösteriyor? Biz bunu önce iyi tahlil etmemiz lazım. Bunu hayatımıza tatbik etmemiz lazım. İnsan e, hayatta yeri nedir? Konumu nedir? Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Bu dünyaya gönderilme amacımız nedir? Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Eşrefi mahlukat olarak doğaya gönderilen, dünyaya gönderilen insan yaratılanların en şereflisidir, en üstünüdür. Allah bu dünyada maddeyi yaratmıştır, e, suyu yaratmıştır, doğayı yaratmıştır, yıldızları yaratmıştır. Ancak bunların içerisinde de işte Filiz Hanım olarak sizi, Nihat Erdoğan olarak beni insan olarak tercih etmiştir. Buna da şükrediyoruz. Dolayısıyla Cenab-ı Allah insana akıl, ruh gibi hissiyatlarla beraber bazı duygu ve düşünceler de yüklemiştir. İşte sevmek, üzülmek, ağlamak gibi de duygu ve düşünceler yüklemiştir. Dolayısıyla bizi diğer canlılardan ayıran e, Cenab-ı Allah bizlere bu hissiyatları verdiyse demek ki bizden bazı beklentileri de var.
Muhakkak.
Dolayısıyla insan bu dünyaya başıboş gönderilmemiştir.
İnsan boşuna yaratılmamıştır.
Boşuna yaratılmamıştır.
Hı hı.
Başıboş değildir.
Hı hı.
Ve kainatta her şey hareket halindedir. Bakınız, bizim görmediğimiz şeyler de, yani mikroskopla dahi görmekte zorlandığımız şeyler de hareket halindedir.
Hı hı.
Dünyadan tutun yıldızlara kadar, aya kadar e, her şey hareket halindedir.
Hı hı.
E, dolayısıyla bunlar hareket ederken insanın başıboş durması mümkün değildir.
İnsan neden dursun? Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz de hareket etmeliyiz, çalışmalıyız, e, bir şeyler üretmeliyiz. Hatta e, psikologlar canım sıkılıyor, içimden bir şey yapmak gelmiyor, e, ben kendimi iyi hissetmiyorum diyen hastalarına da şunu söylüyorlar. Hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyüş yapın. Yani hareket edin diyorlar.
Kesinlikle öyle. E yani e, dünyaya geliş amacımızı, e, yaşam amacını ya da geride e, hayırla yad edilmek için bırakacağımız güzel şeylerin e, olması gerektiğini unutmamalıyız.
Kesinlikle eğer sizin vefatınızdan sonra arkanızda bir eser bırakabilmişseniz ne güzel eser bırakanı diyelim.
Hı hı. Evet. Ha, evet. Sebebi, amacı, <laughs> gidişatı, sonucu ihmal etmememiz lazım.
Kesinlikle bir, bir, bir gayesi olmalı diye düşünüyoruz. Evet.
Evet. E, peki sorumu tekrar edeyim ben bu kişisel gelişim anlamında e, olmazsa olmaz değerlerden birkaçını.
Filiz Hanım, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bakın, sevgi hayatta insanı insan yapan değerlerden bir tanesidir. Ancak ben bu sevgiyi şöyle söyleyebilirim. Belki insan hayatının merkezine konumlandırabiliriz. Hani biraz önce dedik ki başarılı olabilir insan. Hayatta bir şeyleri elde edebilir. E, fabrikalar yapabilir, yollar yapabilir, köprüler yapabilir. Ancak eğer insanı sevmiyorsanız kalbiniz taşlaşmıştır diyebiliriz.
Hı hı.
İnsan her şeyden önce sevgi merkezli bir hayat yaşamalıdır. Ve kalp sevmekten yorulmaz. Bu Vehbi Vakkasoğlu üstadıma ait bir sözdür.
Aynen öyle. Sadece insan sevgisi de değil tabii ki, değil mi? Hı hı.
Kesinlikle e, kalp sevmekten yorulmaz diyor. İnsanı sevmekten yorulmaz demiyor. Kalp sevmekten yorulmaz.
Tabii ki tabii. Hı hı.
Dolayısıyla insanı seveceğiz.
Hı hı.
Doğayı seveceğiz. Çiçekleri seveceğiz. Kedileri seveceğiz.
<laughs> Çok sevmemiz lazım.
Kedileri seveceğiz. Yani sevimli bir insansanız tabii şöyle, insanın eğer kalbinde sevgi varsa merhamet vardır, huzur vardır, muhabbet vardır ve insanın kalbinde sevgi olana hiç kimse zarar da veremez, nisyan da veremez.
Kedileri. Hı hı.
Dolayısıyla kalbinde sevgisi olmayan bir insanın merhamet duygusu yoktur. Merhamet duygusu olmayan insanın acıma duygusu yoktur.
Aynen öyle. Hı hı. Aynen öyle.
Acıma duygusu olmayan insan da dünya için zarardır ve herkese de zarar verebilir.
Zarardır dünya için. Zarardır. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da o insanların da yaşam tarzlarına çeki düzen vermelerinde fayda vardır diye düşünüyorum.
Evet. E, şimdi sevgiden konuşurken son sorum da bununla alakalı, güzel bir tevafuk oldu. E, insan sevgisi, ya tüm canlıları sevdiğinizi, ne kadar sevdiğinizi biz biliyoruz. Bütün gençleri kendi evladınız gibi sevdiğinizi, koruyup kolladığınızı biliyoruz. Bu anlamda insanlara, gençlere bir mesajınız son olarak onu alsam varsa.
Şimdi her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Ee, insan, yani çocuklarımız daha doğrusu hayata hazırlıyoruz onları, okumalı diye düşünüyorum. Ee, ancak bu okumakla da kalmasınlar. Okuduklarını yazarlarıyla e, mail atsınlar, telefonlarıyla görüşsünler, mektup yazsınlar, bunlarla iletişime geçsinler. Hatta okudukları kitaplarda beğenmedikleri yön ve yöntemler olabilir. Bakın bu çok önemli. Bunu e, hiç çekinmeden, e, hani biraz önce de öğrenmenin öğren metotlarını anlatırken orada soru sormak diye bir şey vardı. Mesela soru sormak bir hünerdir.
Hı hı.
Yani kendisine o cesareti bulmalı. Yazarlarına soru sormalı. Onları eleştirebilmeli. Onların fikirlerini almalı. Dolayısıyla onlarla bir iç içe olmalı. Onları kendisi tabii kendisini hay- hayata hazırlayan.
Bu yazar için de aslında çok olumlu ve güzel bir şey. Ben mesela yazmış olduğum çocuk kitapları ile ilgili ısrarla böyle hani öz eleştiri yap-, yapabilmek için eleştiri istiyorum çocuklardan. Hani övdüğünüz kadar bana, ben diyorum eleştirin, bana bir şey söyleyin. Not alıyorum diğer kitabımda hani onu, e, uygulayabilmek için. Bu bizler için de faydalı geri dönüşün olması.
Doğru söylüyorsunuz. Ben daha önce okullarda vermiş olduğum seminerlerde, hatta öğretmenlerin de olduğu bir e, grupta öğrencilere ısrarla şunu sordum. Başarısızlık öğretmendir dedim.
Hı hı.
Hepsi e, Tuhaf bir şekilde tuhaf bir şekilde yüzüme baktılar.
Ders almaya ilgilenen garipsemiş başlar.
Bir anda anlamadılar tabii.
Garipsediler.
Hatta öğretmenleri de biraz e, garip karşıladı. Şunu söylemek istiyorum. E, insan başarısız olabilir. Ancak başarılı olmak için hayata e, atılmalı. Dolayısıyla ben e, şunu söyledim. Öğretmeninize teneffüste, yani derste soramadıysanız, teneffüste, teneffüste söylemediyseniz, öğlen arasında, öğlen arasında soramadıysanız, okuldan çıktıktan sonra ama mutlaka soru sormalarını öğrencilerime tavsiye ediyorum. Seminer verdiğim okullarda tavsiye ediyorum. Ya bunun için çekinmeye, ürkmeye ya da herhangi bir şeye gerek yok. Biraz cesaret olsunlar, kendi meraklı olsunlar, kendilerine tabii kesinlikle bol, o sorular zaten insanlara bir yere bir yerlere ulaştırıyor.
Meraklı olsunlar, araştırsınlar, bol soru sorsunlar. Hı hı.
Ben Çanakkale ile ilgili kitabımı yazmak için de insanlara soruyorum. Sizin Çanakkale ile ilgili bir hatıranız var mı?
Hı hı.
Ailenizde, geçmişinizde Çanakkale ile ilgili işte şehitlerimizden, gazilerimizden kimse var mı? Ya da elinizde bu konuyla alakalı yazılmış kitaplar, eserler e, ya da çekilmiş videolar, C D'ler var mı diye soruyorum.
Hı hı.
Hiç çekinmiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla da Cenab-ı Allah her gün yeni bir kitap, her gün, her yeni gün bir yol açıyor.
Birçoğunda vardır zaten. Çok güzel, çok güzel.
Evet.
<laughs> E, programımızın sonuna geldik. Ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İlk konuğum olmanız sebebiyle de çok güzel.
Ben teşekkür ederim.
Benim için önemli bu bölüm. E, ayaklarınıza sağlık diyorum. İnşallah tekrar sizi ağırlamak nasip olur. Ben kitabımızla veda etmek istiyorum.
İnşallah. Tabii buyurun.
Hı hı. Nihat Erdoğan'ın Başarının Esrarı adlı kitabı. E, önemli, şiddetli bir şekilde tavsiye ediyorum. Gerçekten çok faydalı, faydalanacağınızı düşündüğüm bir kitap. E, şöyle bırakayım. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Yeni bir Vazodaki Çiçekler programında tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.